Fütûhatı Mekkiye Muhiddin İbni Arabi birinci bölüm. H harfinin açılımı. Hüviyet H'si nicesine işaret eder. Görünüşte gizli bir hüviyete sahip herkese resminin beşeri kalıntı varlığını silmedin mi? İlk için sonun gözleri hakikatleri ortaya çıktığında bilinmelidir ki H gayb harflerinden biridir. Çıkış yeri hançerinin sonudur. Sayısal değeri beştir. Ona ait basit harfler elif, hemze, lam, fe, mim ve z'dir. Onun alemi melekut feleği dördüncü felektir. Feleğinin hareket süresi dokuz bin senedir. Ona ait tabakalar seçkinler ve seçkinlerin seçkinleridir. Mertebesi altıncı mertebedir. Otoritesi bitkilerde ortaya çıkar. Sonuyla birlikte kendisinden sıcak ve yaş şeyler meydana gelir. Sonra onu soğukluk ve kuruluğa çevirir. Ona ait hareket doğrusal ve eğri harekettir. Araf harflerindendir, karışım sahibidir ve yetkin harflerindendir. Teklik alemindendir. H'nin tabiatı tıpkı utarit gibi soğukluk, kurukluk ve sıcaklık ve yaşlılıktır. Büyük unsuru ise toprak, küçüğü havadır. Ona ait harfler elif ve hemzedir. Ona ait zat isimleri Allah el-Evvel, el-Ahir, el-Macid, el-Mümin, el-Muheymin, el-Mütekebbir, el-Ahad ve el-Melik'tir. Ona ait sıfat isimleri el-Muktedir, el-Muhsi, fiil isimleri ise el-Latif, el-Fettah, el-Mucib, el-Mukit, el-Musavvir, el-Muzil, el-Mu'iz, el-Mu'id, el-Muhyi, el-Mumit, el-Muntakim, el-Muksit, el-Mughni ve el-Mani'dir. Yolun sonu ise H'ye aittir. Ayın harfi ise ayınların aynı hakikatlerin hakikati, yaratmanın hakikati, şahitlik menzilinde ona bakınız. Zatını var edene bakarken onu görürsün. Hastanın ziyaretçisinin iyiliğine baktığı gibi kendi ilahından başkasına asla iltifat etmez. Ondan umar ve kullardan ummaktan sakınır. Bilinmelidir ki ayın şehadet ve melekut aleminden bir harftir. Çıkış yeri hançerinin ortasıdır. Cümlelerinin sayısından ona ait büyük cümle, küçük cümle olanlar yetmişin katlarıdır. Basitleri ise ye, nun ve eliftir.
Hemze ve vav vardır. Feleği ikinci felek feleğinin de hareket süresi on bir senedir. Alemin tabakası seçkinler ve seçkinlerin seçkinleridir. Mertebesi beşinci mertebedir. Otoritesi hayvanlarda ortaya çıkar. Bütün sıcak ve yaş şeyler ondan meydana gelir. Ona ait hareket yatay harekettir. Bu hareket eğri harekettir. Ayın araf harflerinden birisidir. Halistir, karışık değil. Yetkindir. İkincisi üns alemindendir. Tabiatı sıcaklık ve yaşlık, ona ait harfler ya ve nundur. Ayna ait zatı isimler el-Gani, el-Evvel, el-Ahir, sıfat isimleri ise el-Kavi, el-Muhsi ve el-Hay'dır. Fiil isimleri ise En-Nasir, En-Nafi, El-Vasi, El-Vehhab ve El-Vali'dir.